Hüzün sessiz yürür şehrimde. Mesaisi bitmiş memur edasıyla silinir güneş. Başlar kendi başına kalanların öyküsü. Yaşamak değil, bu bir intihar türküsü. Kapanan kapılar dünyanın sırrı olur. Dünyanın sınırı. Alınır raflardan acılar, görünen bir yerlere konur. Karışır artık gerçekle hayal. Kaçarken düşüncelerden bir ses der, az daha kal. Sanma ben koca bir şehirde bir haneyim. İstersen kov da, ben yine gelmek için döneyim. Kirpiklerde biriken yağmurlar ertelenir. Bir noktada iki göz önce durur ve nefeslenir. Sonra yılların kırbacı dimaları kamçılar. Bir hatıradır, kaçar. Bir pişmanlık kovalar. İnfaz vaktidir artık. Geç kalınmış anların. Sen de düşmüşsündür eline zaman denen celladın. Elem görünmez, duvar olup her yanını çevreler. Yaşatmaz öldürmese de ah bu yakarca geceler. Öldürmez, yaşatmasa da ah bu yakarca geceler. Elem görünmez, duvar olup her yanını çevreler. Yaşatmaz öldürmese de ah bu yakarca geceler. Öldürmez, öldürmez yaşatmasa da ah bu yakarca geceler.